Her gece gözlerimizi kapattığımızda bambaşka dünyalara yolculuk yaparız. Peki insanlar neden rüya görür? Bilim insanlarına göre rüyalar, beynimizin gün boyu topladığı bilgileri düzenleme ve hafızayı güçlendirme sürecinin bir parçasıdır. Bazı araştırmalar, rüyaların öğrenmeyi hızlandırdığını ve yaratıcılığı artırdığını gösteriyor. Fakat işin gizemli tarafı, rüyaların yalnızca biyolojik bir işlevden ibaret olmaması. Kimi bilim insanları rüyaların bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlar olduğunu düşünüyor. Korkularımız, özlemlerimiz, bastırdığımız duygular. Hepsi rüyalarda karşımıza çıkabiliyor. Tarih boyunca da rüyalar, kehanetlerden sanata kadar pek çok alanda önemli rol oynamış. Bugün hala rüyaların tam olarak neden var olduğu net biçimde açıklanamıyor. Ama bir gerçek var ki, rüyalar, zihnimizin gizli kapılarını aralayarak bize hem bilinçaltımızı hem de evrenin gizemini hissettiriyor.